Almanya'da sınır dışı edilme, yabancılar yasasına göre belirli durumlarda gerçekleşiyor. Peki, Almanya yasalarına göre kimler sınır dışı edilme riskiyle karşı karşıya? İlk olarak iltica başvurusu reddedilenler. Eğer sığınma talebiniz kabul edilmezse ve ülkeyi gönüllü olarak terk etmezseniz sınır dışı edilebilirsiniz. İkinci grup suç işleyenler. Özellikle kamu güvenliğini tehdit eden ciddi suçlar, mesela şiddet veya terör bağlantılı eylemler sınır dışı sebebi olabilir. Üçüncüsü, vizesi veya oturum izni olmayanlar. Yasal izniniz yoksa ve bu durumu düzeltmezseniz Almanya'da kalamazsınız. Son olarak kimlik belgelerini gizleyenler veya sahte belge ve bilgi verenler de bu kapsama girebiliyor. Tabii her durum bireysel olarak değerlendiriliyor. Mesela Almanya'da uzun süredir yaşayanlar, aile bağları olanlar veya sağlık sorunları nedeniyle geri dönemeyecekler için istisnalar olabiliyor. Ama genel kural şu: yasalara uymazsanız veya kalma hakkınızı kaybederseniz sınır dışı süreci başlayabilir.